Herkese merhaba. İsmim Dilek Büşra Taşkıran. Beni Numerolojiyle Yaşam sitesinden bulabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'daki ismim de Numerolojiyle Yaşam. Bugün sizlerle numerolojiye giriş yapmak istiyorum. Sizlere de bildiğim bazı bilgileri, kısa temellerini aktarmak istiyorum. Öncelikle kusura bakmayın, biraz gözlerimde alerjik bir durum var sanırsam. Gözlerim yaşarıyor. Ama bu sizlere bir şeyler aktarmam için engel değil. Kendimi iyi hissediyorum. Dolayısıyla görmüş olduğunuz tablodan başlamak üzere sizlere bazı bilgileri vermek istiyorum. Numerolojiye ilgi duyuyorsanız öncelikle bilmeniz gereken temel şey harf çakra tablosu dediğimiz tablomuzdur. Burada görmüş olduğunuz gibi her rakamın karşılığında belirli harflerimiz bulunmaktadır. Bunlara göre hesaplamalarımızı yapacağız sizlerle birlikte. Hemen bir bakalım. Birinci çakramız için A, C, S ve Ş harfleri. İkinci çakra için B, K, T harfleri. Üçüncü çakramız için C, Ç, L, U ve Ü harflerimiz. Dördüncü çakra için D, M, V harflerimiz. Beşinci çakra için E, N, W. Altıncı çakramız için F, O, Ö, X. Yedinci çakramız için G, yumuşak G, P ve Y harflerimiz. Sekizinci çakramız için H, Q, Z harflerimiz ve son olarak dokuzuncu çakramız için de I ve I, I ve R harflerimiz mevcuttur. Hesaplamaları yaparken mutlaka önünüze bu tabloyu almanızı öneririm. İlk başta yaparken en fazla bakacağınız tablo bu. Buradaki harfler hangi rakama denk geliyorsa ona göre hesaplayacağız. Biraz önce de dediğim gibi korkutmasın. Zaten bir süre sonra yapa yapa bunlar o kadar kolay bir hal almaya başlıyor ki artık ezberden yapmaya başlıyorsunuz. Bu en basit şekli. Zaten bunları ezberledikten sonra da tıkır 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 hemen işlemlerinize devam ediyorsunuz. O zaman hep birlikte bir örnekle birlikte üstünden geçmek istiyorum. Evet, burada baktığım zaman Seda Demir'i yazdık. Ana kulvar tespiti dediğimiz noktada isim soyisimden birçok şeyi analiz ediyoruz. Ama ilk numerolojiye başlarken ana kulvar tespiti yapmamız önemli. Ana kulvar dediğimiz kısım bizim tipolojimizdir. Yani dışarıya yansıttığımız vitrinimiz olarak adlandırmaktayız bizler. Biz nasıl bir aura yayıyoruz, dışarıda bizi nasıl algılıyorlar, bunu görmek için ana kulvar tespitini kullanıyoruz. Hemen başlayalım. Ana kulvar tespiti içinse isim, soy ismin sesli harflerini topluyoruz, değerlerini topluyoruz.
Ben şu şekilde yapıyorum. Kendi yaptığım şekilde size göstereceğim. İsmi ve soy ismi ayrı ayrı alıp en sonunda ikisini de topluyorum. Şu şekilde. Seda'nın sesli harflerinden başlıyorum. E gördüğünüz gibi 5'e geliyor. Altına 5 yazıyorum. A birinci çakraya denk geliyor. Altına 1 yazıyorum. 5 artı 1 burası 6. Sonra Demir'e geliyorum. Demir'de de 5 5'e denk geliyor. E harfi altına 5 yazıyorum. İ harfi 9'a denk geliyor. Altına 9 yazıyorum. 5 artı 9'dan eşittir 14 çıkar. Numerolojide şu kısım önemlidir. Hiçbir zaman çift haneli bir rakam kalmaz. Tek haneye düşürene kadar sadeleştiriyoruz. O yüzden 14'ü de 1 artı 4'ten 5 çıkar. Evet, şimdi ismimizden 6, soyadımızdan da 5 elde ediyoruz. Sonra ikisini topluyoruz. 6 artı 5 eşittir 11. Evet, bunu aslında ayarlamamıştım ama güzel bir sonuç çıktı. 11 bizim indigo rakamımız. Biraz önce demiştim ki size çift hane kalmaz, daima toplarız demiştim. Tek hane kalana kadar. 11 bizim özel rakamımız olduğu için 11'i toplamıyoruz. 11 kalıyor. 11 indigo rakamıdır. İndigosunuz demektir. Aynı şekilde eğer bulduğunuz sonuç 22 ise bu da toplanmaz. 22'de 2 artı 2'den 4 bulmazsınız. 22 de başka bir tipoloji anlamına gelmektedir. Ancak şurası önemli. Bulduğunuz sonuç 19 ise 19 toplanır. Yani 1 artı 9'dan 10. 10'dan da 1 artı 0'dan 1 buluruz. Yani sizin tipolojiniz 1 olmuş olur. Ancak 19'un da özelliklerini üzerinize almış bulunursunuz. Şimdi burada çıkan rakamların ne olduğunu bir sonraki videomda sizlere tek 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 açıklayacağım hepsini. Yani bulduğunuz sonuç 1 ise sizin tipolojiniz nedir? 2 ise nedir? 5 ise nedir? 11 ise nedir? Ancak bunlar en önemli noktaları. Yani 11 ve 22 toplanmaz. Özel insanlardır. 19 toplanır ancak 19'un da özelliklerini üzerinize almış bulunursunuz. Evet, bir kişi de yabancı bir örnek vermek istedim. Ben burada Michael Jackson'ı tercih ettim. Michael Jackson'ı da bir hesaplayalım. Bakalım ana kulvar tespiti tipolojisi neymiş? Dediğim gibi ayırıyorum. Michael'ı bakıyorum. I gördüğünüz gibi 9, I ve I. Altına 9 yazıyorum. Sonra A harfi 1'e denk geliyor. 1 yazıyorum. Ve E harfi 5'e denk geliyor. Buraya da 5 yazıyorum.
Sonra burayı topluyorum. 9 artı 1 artı 5 15 eder. Biraz önce de dediğimiz gibi 11 ve 22 dışında olan her şeyi geri topluyoruz, sadeleştiriyoruz. Dolayısıyla 1 artı 5'ten burası 6 eder. İsminden bulduğumuz değer 6. Daha bitmedi. Soyadına bakacağız hemen. Soyadından da 1 A'ya denk geliyor. A yani A'nın değeri 1. Jackson'daki O'nun değeri de burada 6. 1 artı 6'dan 7 çıkar. Soyadından da bulduğumuz değer 7. 6 artı 7 13. Bakın yine çift basamaklı. Daima tek haneye düşürüyorum. 1 artı 3'ten 4 eder. Michael Jackson'ın ana kulvar tespiti yani tipolojisi 4 rakamıymış. Bunların anlamlarını da dediğim gibi size bir sonraki videoda tek tek bahsedeceğim. Tabii ki detaylı bir analiz yapabilmeniz için, sizin de bunu profesyonel anlamda yapabilmeniz için bir sonraki videoda da vereceğim bilgilerin üzerine çok daha fazla yorum ve bilgi katmanız gerekmektedir. Ama bunlar temel seviyede sizleri rahat ettirecek bilgilerdir. Dilerim faydasını görürsünüz. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.